Olmaz. Ben bir dilekçe yazacağım başbakana. Benim eski dostumdur. Beni kırmaz. Kurtuluş Savaşı'nda beraber savaştık. Merak etme Elmas. Durduracağım bu infazı. Çözeceğim bu meseleyi. Gerekirse başka yollara da başvururuz. Elimiz kolumuz uzundur. Allah'a şükür.
Dayı, yapacak bir şey yok. Asacaklar beni. Kurban olayım, üzme kendini böyle.
Ne demek üzme kendini lan? Ne demek üzme kendini? Daha Ahmet'im yeni gitti. Böyle üst üste gelir mi?
Elmas, Veli dayıdan öğrendim. Avluda kalbini kırdım. Kusura bakma kardeşim. Oğlum, bizim gibi adamlar için şerefli bir ölüm, şerefsiz bir ömürden daha iyidir.
Ben neyim ki? Ben kimim ki? Şerefsiz adi katilin tekiyim. Ama kalbimin içinde öyle bir delik var ki. İşte oraya ayazlar vuruyor. Ramazan abi. Kızım var benim. Daha çok küçük. 9 yaşında. Yıllardır bir kere bile görmedim yüzünü. Esirgeme kurumunda. Bugün açık görüşte o kadar yandı ki bağrım. Herkes anasıyla, babasıyla, evladıyla. Bense yapayalnız. Kızım nefret ediyor benden. En çok o sevinecek idam haberim.
Bir şişe boğma rakım vardı.
Ahmet iyileşirse içeriz diyordun.
İçelim lan. Ölene kadar içelim o zaman.
Dan, dan, dan. Ben kovboyum. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan.
Hoş geldiniz Ekrem Bey.
Aa, babam gelmiş. Hoş geldin babacığım.
Ne güzel sofra. Evden çıkmadan bütün gün uğraşmış benim güzel karım. Bugün tadilat için yolladığım işçiler geldiler mi? Yoksa geldiler de sen mi evde değildin hayatım?
Hayır, evdeydim. Ben gönderdim hepsini. Bu evden memnunum Ekrem. Böyle kalmasını istiyorum.
Sabiha Hanım.
Buyurun.
Kerim bu akşam yemeğini odasında yiyecek. Ben karımla baş başa kalmak istiyorum.
Tabii. Hadi paşam gidelim biz.
Of, tam da ne güzel beraber yemek yiyecektik.
Hadi gel.
Anlat bakalım. Ne yaptın bugün?
Bir şey yapmadım. Çarşıda biraz vakit geçirdim, sonra da eve geldim.
Ben de Ovacık hapishanesine gittim. Müdür beyle sohbet ettik biraz. Orada bir mahkumla tanıştım. Tesadüfen. Ramazan Keskin'miş adı. Tatar Ramazan da diyorlar. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı Süreyya? Bana anlatmak istediğin bir şey var mı Süreyya?
Yeni duydum Elmas kardeş.
Gel otur doktor Arif.
Melkom baba. Sen tahliye olunca gidersin değil mi kızımın yanına?
Gitmez miyim? Giderim tabii ki.
Ramazan abi. Hiç sormadım. Beni niye asacaklar biliyor musun? Ben karıma o kadar sevdalıydım ki. Kızımın adını bile Sevda koydum. Sonra ne yaptım biliyor musun? Kara sevdalarla sevdiğim karımı, Hanife'mi öldürdüm. İşte o yüzden asacaklar beni. Senin bir yavukluğun yok muydu Ramazan abi? Bir sevdalın yok muydu? Senin gibi adamın sevdalısı olmaz mı hiç?
Eskiden de Elmas. Çok eskiden de.
Sevda eskir mi hiç abi? Aşk eskir mi hiç? Ben Hanife'mi hala unutamadım ki.
Hala unutamadın değil mi o herifi? Nasıl yaparsın bana bunu? Nasıl gidersin onu görmeye? Hala onu seviyorsun değil mi? Yıllardır o ağlamaların, o sebepsiz sinir krizlerin, o katil yüzündenmiş hep. Babacağa gelir gelmez kollarını attın kendine. Seni de oğlunu da ortada bırakan o caninin kollarına koştun hemen. Süreyya, sen bu kadar basit bir kadın mısın ha? Bu mu senin ailene verdiğin değer?
Yeter artık, yeter! Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece iyi olup olmadığını merak ettim Ramazan'ın.
Utanmadan nasıl böyle konuşabiliyorsun hala?
Utanacak hiçbir şey yapmadım. Oğlumun babası o. Ziyarete gittim.
Sus Süreyya, sus diyorum sana!
Hepsi bu. Parayla birçok şeyi değiştirebilirsin. Ama gerçeği değiştiremezsin. Ramazan Kerim'in babası.
Kes. Kes diyorum. Tatar Ramazan denen o herifle geçmişte ne haltlar yediğini ben çok iyi biliyorum. Hepsini öğrendim.
Çok eskidendi. Mazide kalan şeyler bu söylediklerin. Ben seni hiç aldatmadım. Peki sen ne kadardır görüşüyorsun Güzide Hanım'la?
Saçmalama Süreyya. Benim Güzide'yle hiçbir ilişkim yok.
O yüzden mi öpüştünüz Anadolu Kulübü'ndeki baloda?
Sabiha abla, Kerim'i hazırla. Gidiyoruz bu evden.
Anlatmayacaksın değil mi Ramazan abi? Anlatmazsın tabii. O zaman ben anlatayım size. Ben anlatayım yaramı. Ben anlatayım sevdamı. Bak kızım Ramazan hapsi. Bak bu da Hanife. Karım. Karımı öldürdüm. Dinleyin lan. Tanıyın Elmas abinizi. Bilin nasıl bir vicdansız olduğunu. Ben karımı öldürdüm. Ben karımı çok seviyordum abi. Sen anlarsın kara sevdadan. Değil mi Ramazan abi? Çok çalışıyordum. Sabahlardan akşamlara kadar. Ne iş olsa yapıyordum. Hanife evlere temizliğe giderdi. Kulağıma bir şeyler çalındı. Hanife çalıştığı evdeki adamla kırıştırıyor dediler. İnanmadım. Hanifem yapmaz öyle şey dedim. Ama içime bir kurt düştü ki. Kemirdi durdu. O gece eve erken döndüm. Meğer anlatılanlar doğruymuş. Hanifem o adamla aldatıyormuş beni. Hanife! Beni asacaklar tabii. Geç bile kaldılar. Zaten benim yaşamam zarar bu dünyaya. Çok düşündüm. Defalarca kendimi öldüreyim dedim de Kerim asıl da izin vermedi. Hiç ayrılmadı yanımdan. Bir an bile yalnız bırakmadı beni.
O gün Aksel'e bıçağı boğazıma dayadığında içimden dedim ki... Öldür lan Aksel'i. Hadi öldür. Bu sefer de sen kurtardın beni. Yine olmadı. Abi, şimdi beni asacaklar ya. Şuradan bir bıçak bulsam. Dalsam çavuşun koğuşuna. Ölmeden bir sevap işlesem. Saplasam o Abdurrahman denen böğrüne. Herkes kurtulsa.
Elmas. Az iç.
Elmas, hadi sen yat uyu dinlen biraz. Gün doğmadan neler doğar.
Gün doğmadan bizim gibilere sadece elem doğar dayı. Keder doğar.
Hadi kalk oğlum hadi.
Evladım ben öleyim istiyor. Sen evlat nedir biliyor musun Ramazan abi? Allah sana bir evlat bağışlarsa onu hiç yalnız bırakma. Olur mu abi?